Kale ve top seçimi yapılıyor maçın hakemlerinin yanında. İki kaptan. Baş hakem Miraç Yıldırım'ın yanındaydı. Son kontrolleri yaptı ve maçın ilk düdüğü geldi. Mücadele başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Uzun bir topla başlanıldı. Boşluğu fırsat bildi. İyi indirdi takım arkadaşına. Çekti sağına, on numaralı formasıyla dar açıdan vurdu. Savunmadan müdahale geldi. Atak ikinci kez tazelenecek İzmir Çoruhlu ekibinde. Etkili orta izleyemedik. Bir kez daha uzun top denemesi. Sol kanata aktarıldı. Cenk Çalışkan. Cenk Çalışkan sol ayağıyla sert bir şut. Devam ediyor. Anıl'la birlikte hücum. Anıl Arıcıoğlu. İkinci isabetsiz şutu onun. Denizli İdman Yurdu'nun hızlı bir şekilde kullanıldı. Mustafa Arda Mutlu. Mustafa Arda yerde kaldı. Devam dedi maçın hakemi Miraç Yıldırım. Anıl topu uzaklaştırdı. Ömer Faruk Çalışkan yerde kalıyor ve bu kez faul kararı maçın hakeminden. Oyuncular bu kararı beğenmedi. Mücadeleyi hareketlendirdi Vefa. Halil İbrahim. Mehmet Salih. Kısa dış pas. Denge kaybı geldi devamında. Çok talihsiz bir an. Denizli İdman Yurdu için çok talihsiz bir an Murat Torun. İyi bir müdahale izledik Talha Aydemir'den. Talha Aydemir'in ardından iyi paslaşma. Takım arkadaşlarından sol kanattan merkeze çevirdi şimdi. Tam karşıda çok iyi bir şut geldi. İyi de bir müdahale izledik Mehmet Salih'ten. Bilal Şeflek kaleyi karşısına aldı. Sağ ayağıyla çok iyi bir şut. Mehmet Salih'ten de iyi bir cevap kalede. Hızlı bir atak şansı. Yükseltildi Recep Gül'e doğru. Kafa müdahalesi geldi. Ardından da Cihangir Çağlayan uzaklaştırıyor. Hatalı pas. Talha Aydemir son çizgide. Talha orta, kafa ve gol! Gol, gol, gol! Talha Aydemir. Topu çok iyi çaldı Talha Aydemir. İlk profesyonel karşılaşmalarında da gol atmayı başardı. Denizli İdman Yurdu. Karşılayan isim Ömer Yiğit, fakat gönderdiği noktada rakip takım oyuncusu Halil İbrahim var. Halil İbrahim çekti sola, Halil İbrahim'in şutu.
Out. Sağ kenarına gelen oyuncular arasında Mikail Efe Kartal ve Semih Berk Çakır oyuna dahil oldu. Sol ayağıyla arka direğe güzel orta, Recep Gül çevirdi. Devamındaki temasta gol geldi. Beraberlik golü. Skor bir bir. Mikail Efe. Mikail Efe Kartal sol ayak çok iyi vurdu. Mikail Efe. Üst direği nişanladı Mikail Efe Kartal. İkinci yarıda oyuna dahil olmuştu kendisi. İyi bir şuta imza attı. yetmiş sekizinci dakikada Mikail Efe Kartal. Sağ kanattı şu an. Deniz orta geldi. Temasta gelecek mi? Savunmada hata var. Direkten dönen topa. Mehmet Salih Demircan'dan kontrol geliyor. Nazmi Can Doğan. Güzel bir ara pas geldi ceza alanı içerisinde. Denge kaybı var. Ve penaltı noktasını gösteriyor maçın hakemi. Miraç Yıldırım penaltı kararını verdi. Mücadelenin seksen yedinci dakikasında sayın izleyenler. Maçın sonuna sadece üç dakika kala Miraç Yıldırım'dan penaltı kararı. Çok kritik bir karar, çok kritik bir an. Denizli İdmanyurdu. Çok kritik bir an. Bilal Şeflek. Bilal. Bilal vurdu ve gol! Bilal! Beraberliği bozdu Bilal Şeflek penaltısıyla. Bölgesel Amatör Lig'den geldi. Denizli İdmanyurdu ilk profesyonel karşılaşmasında penaltıyla bir kez daha öne geçiyor Denizli İdmanyurdu. Golün sahibi Bilal Şeflek. Nazmi Can Doğan uzun bir top. Kafayla indirmeyi başardılar. Güzel de bir çalım izledik devamında. Sol kanatta boşluk değerlendirildi Talha Aydemir ile birlikte. Talha Aydemir çekti sağa, pasını çıkarttı, boşluk. Sol ayak şut, üçüncü gol! Gol, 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 gol! Ardı ardına goller Denizli İdman Yurdu'ndan sayın izleyenler. Skor üç bire geldi. Bir dakikada iki gol izletti bize Denizli İdmanyurdu. Cihangir Çağlayan yerde. Anıl Arıcıoğlu faul yaptı. Skor üç bir. Fark iki.
Saruhan Fındıkçı bir kez daha topun gerisinde duran toplarda çok kez gördük onu. Dar açıdan etkisiz bir şut izledik Fahri Yağız'dan ve maçın hakemi Miraç Yıldırım'dan maçı bitiren düdük geldi sayın izleyenler. Denizli İdmanyurdu Güreller Spor Kulübü ilk profesyonel karşılaşmasında ilk galibiyetini aldı. İzmir Çoruhlu Futbol Kulübü karşısında ev sahibi ekip. İki takımı da tebrik ediyoruz.